Baba. Babacığım, hoş geldin.
Hoş geldiniz. Buyurun nasıl isterseniz geçin.
E, çay ister misin babacığım?
Yok yok gel bakayım. İstemiyorum, geç sen de otur. Ne oluyor çocuklar? Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz?
Öyle işte. Gittim yanına. Kan ter içinde perişan olmuş. Yerlerde zarf arıyor.
Ee?
Ne oldu Nesrin, söylesene.
Ee, Sadıkçım şöyle. Türkan bir süre daha bizimle kalacak.
Hay Allah, ne oldu ki? Aa, tabii bizim yüzümüzden araları açıldı çocukların, değil mi? Gördün mü? Yuvasına sebep olduk kızın.
Yok yok. Türkan rahat edemiyormuş teknede. O yüzden ev bulana kadar Somer. Biliyorsun onu deniz tutar hep çocukluğundan beri.
Hah, nihayet benim söylediğime geldiler değil mi? Ben kaç kere söyledim. Tekne de olacak iş mi ya?
Haklısın, haklısın. Söz laf dinlemiyorlar ki işte. Ee, dediğim gibi Somer'le konuştum. O da bana hak verdi. İşte yeni bir ev bulana kadar çocuklar Türkan bizde kalacak.
Oğlum Mesut, fazla uzaklaşma tamam mı?
Tamam.
Türkan böyle mi söyledi sana?
Evet.
Sen de buna inandın öyle mi?
Ya inanmayacak ne var hayatım? Çocuklar Rüçhan Hanım'ın yanında oturmak istemiyorlar. Doğrusunu istersen ben de kızımın o kadının evinde kalmasını istemiyorum. İşte Somer yeni bir ev bulana kadar böyle idare edeceğiz. Türkan bizimle olacak.
Nesrin sen böyle bir şeye nasıl inanabiliyorsun? Koskoca Kormanların çocuğu istediği zaman kızıma ev açar. Yok.
Başka bir şey var bunun altında.
Yok canım, ne iş olacak?
Ben öğrenmesini bilirim.
Ee, aram yani...
Kızım, annene bir sürü bahaneler sıralamışsın. Tabii ben hiçbirine inanmadım. Zaten hiç akıl kârı da gelmemişti bana anlattıkları. Siz kimi kandırıyorsunuz ya? Somer oğlum, ev açacak adam şimdiye kadar çoktan açardı. Sizin derdiniz ne? Hı?
Ay, yok babacığım, bizim ne derdimiz olacak?
Sadık baba, bizim bir derdimiz yok. Siz yanlış an...
Neyi yanlış anlayacağım oğlum? Ben kaç yaşında adamım. Neyin ne olacağını görüyorum. İnsanın aklıyla dalga geçmeyin ya. Yeter artık ama. Artık bazı şeyleri ciddiye alın. Bir derdiniz mi var diyorum, yok baba. Bir sıkıntınız mı var diyorum, yok baba. Ee, tekne köşelerinde sürünür. Yok efendim, Türkan sizde kalsın. Yok daha ev bulamadık. Ne oluyor size ya? Oğlum, sen benim kızıma bir ev açamıyor musun?
Açarım, niye açamayayım?
E o zaman bugüne kadar nereye gittin? Kaç tane ev baktın? Niye hala teknede yaşıyorsunuz?
Başlarda keyifli gelmişti de Sadık baba.
Öyle mi? Türkan'a keyifli gelmemiş ama.
Evet, biz de onu halletmeye çalışıyoruz zaten. Onu çözmeye çalışıyoruz.
Hala lafta. Bak oğlum, madem ki bir derdiniz yok. Eğer sen bir ev bulamayacaksın, yani bir sıkıntın varsa ben üzerime düşeni yaparım. Gücümüz yettiğince açarız size bir ev. Yoluna girene kadar da alın size ev. Yoluna girene kadar bizde kalırsınız.
Ben anladım sizi. Sağ olun. Ama bakın gerçekten gerek yok. Ben bu meseleyi yarın halledeceğim. Sizin içiniz rahat olsun.
İyi. Sizden haber bekliyorum. Ama sizden haber gelene kadar içim rahat etmeyecek ona göre.
Yok, ben size gerçekten söz veriyorum. Yarın bu mesele çözülecek.
İyi. O zaman bu akşam bize misafirliğe gelin.
Yok baba, gelmeyelim hiç.
Kızım, deniz tutuyor, rahat değilim demişsin annene.
E, öyleydi. Ama artık alıştım.
Ben bu akşam için bize güzel bir otelde yer ayırmıştım. Hem yemek falan yeriz diye düşünmüştüm. Şimdi Türkan herhalde çekindi sizden, söyleyemedi. Ben yine de teklifiniz için size çok teşekkür ederim.
İyi öyleyse. Ben gideyim.
Sakin ol lütfen, ne olursun. Biraz sakin olmaya çalış.
Her anım diken üstünde. Sadık bir şey anlamasın diye on tane yalan söyledim. Kız eve rahat girsin çıksın diye yerini yapmaya çalıştım. Karşıma çıkmış sen dağ gibi arkamda durmadın diyor. Ben kötü anne miyim Nezahat?
Hayatım olur mu hiç öyle şey? Türkan'ın sinirleri bozuk. Öyle ağzından birdenbire çıkıvermiştir. Canım benim.
Çok kırıldım ama ben.
Evet, haklısın, haklısın.
Gelmişken toparlanayım dedim.
Biraz konuşalım mı? İstersen otur.
Yok, gerek yok. Bak, seni de bunun için alet ettiğim için üzgünüm. Bu oyunu daha ne kadar sürdürebilirim bilmiyorum. Ama inan elimden geldiğince seni dışında tutmaya çalışacağım.
Konuşmak istediğim bu değil. Bu inadın nelere mal olacağının artık farkına var. Yanlış yapıyorsun Türkan. Bak daha iki saat önce eğer babam bir şey olursa kendimi affetmem diye ağlıyordun.
İnat değil bu Somer. Ben bu evliliğin içinde çok zor günler geçirdim. Her şeyi sineye çektim. Ama ucu aileme dokununca annen neredeyse ailemin adını hırsıza çıkarıyordu. Babamı kaybediyordum. Bugün hiçbir şey olmamış gibi seninle devam edersem korkarım daha kötüleri gelecek başıma.
Bu mu? Annemden mi korkuyorsun?
Verdiğim mücadelenin değmediğini anladığım için. Ben bizimle ilgili hayal kuramıyorum Somer. Bir gelecek göremiyorum. Yaşlandığımızı göremiyorum mesela. Seninle ilgili düşündüğüm her şey puslu bende. Bizim bir yarınımız yok Somer. Üzgünüm.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.